Arkadaşlar seksi yüzümü koydum. Bir de kadın çığlığı ekledim. Kadın çığlığına en korktuğum çığlık kadın çığlığıdır. Dur. Oh my god. Bak seksi bir yüz yaptım. Başlamak istiyorum böyle. Yani çok seksi bir yüz. Ekran görüntüsümüzü de alalım. Hmm, seksi. Aldım mı lan? Göt almamış. Seksi. Hmm, şöyle yapacağım. Bir tane daha çekelim. Amına sokayım orospu. Abi, abi ben burada yapıyorum yine gidiyorsun. Amına kodum. Bu yine gidiyorsun. Nereye? Ay ay ekranı sikmişsin yani. Sikerim ama ekran görüntüsünü abi oynayan. İnşallah çok ses çıkmaz ya. Ben korkarım. Ben psikolojim bozuk ya. Sesi de şöyle alalım. Yani ben psikolojim bozulabilir. Ben böyle istemiyorum ya. Benim psikolojim zaten bozuk. Yani gerisini siz düşünün. Bakalım lan çığlık atacak mı? Hep kadın çığlığı gelmesi lazım. Böyle yani. İnce. Diz. Koş baba koş. Baba Pro otuz bir abisi. Baba Pro otuz bir. Çök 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 abisi. O. Ananı satayım. Yok lan. Devam ki pompa ki yapalım ya. Gözü dağıl ya. Sikerim ben ha. Ne oluyor lan? Abisi amınıza koyarım, akıllı olun ha. Biz de şey değiliz yani. Bizi de yeni mahalle çocuğu zannetmeyin. Aa. Döndürelim hadi bakalım. Yani Türkiye meydanında yok ya buna. Türkiye meydanında yok. Aa varmış lan. En şu ta en sonunda yani. Türkiye büyük abi. Amına koyayım. Oğlum ben Tahtalı köye mi gideceğim lan? Aha. Durun. Götümü yalarsın anca. Sikimi yalarsın demek istemiştim. Koş koş abisi koş. Biz Baba Pro otuz bir akşamleyin seni. Yani şu an çok profesyonel oynuyorum. Şu an kendim çok profesyonel yani profesyonel. Aa, yirmi senelik televizyonu çalıştırdık. Tarihin ilk televizyonu çalıştırdık arkadaşlar yani. Çok uzun emekler sonrası.
Çok kötü verildi ama çalıştırabildik. Ben böyle malların içinden geçebiliyorum ha. Geçemiyormuşum lan. Yatağına girebiliyor mu? Giremiyorum. Ben o kadar net bakmıyorum yani. Belki de otomatik açma. Orayı otomatik açma kardeşim. Otomatik açarsan ben de seni otomatik açarım. Hemen bir gün olsun. Geri aşağı kaç, aşağı kaç. Biz de biz abi yarrak yemek istemiyorum vallahi ya. Allah için salın bu turu bak, Allah için diyorum. Aha. Kadın çığlığı gelirse altıma sıçacağım. Ben kadın çığlığından çok korkuyorum. Erkek çığlığı korkunç değil. Kadın çığlığı bir korkunç anasını satayım var ya. Deli olurum ta. Kadın sesi geliyor. Ananı götten sikeceğim ha. Yeter ha. Amına kodum kapısı nerede? Gir abi gir gir gir. Bu ne ya? Adım sesi geliyor. Aa, kimse yokmuş. Çok korkuyorum ya. Bu ne ya? Oğlum çok fazla ses geliyor. Ben kulakla aldım ama nasıl aldım var ya, deli olacağım ben kulaklık yüzünden. Şöyle nasıl hiç ses gelmiyor. Şimdi bir yarrak gibi ses geliyor. Bakın abi. Ses artıyor bence böyle ya. Hoparlör bence buradan alıyor sanırım. Burada bakmıştım sesim gelmiyor var ya. Seni sikerim oyun, tamam mı? Biraz bekleyeyim yukarı çıkma. Risk hiç risk alma. Hayatta en sevmediğim, en sevmediğim şey risk almaktır. Risk. Yaşam risk almayacaksın çünkü risk almazsan yarrak yemek ihtimali yüksek. Gözümü hiç kapatmayabilir miyim acaba? Abi ya çık ya. Aa çıktı. Yarrağını yiyeyim. Geri aşağı mı geleyim? Geri aşağı geleyim. Orospu çocuğu. Ses mi duyuyor acaba? Bu kadar zeki değil ya. Ama vücudu yok ya. Belki o yüzden zeki olabilir yani. Kafası olmasa derim bu zeki olamaz. Ama tek kafası var. Yani zeki olma ihtimali yüksek. Beyin çünkü götte değil arkadaşlar. Beyin kafamızdadır. Hiçbir zaman unutmayın. Bize diyen en, bu en önemli birinci bilgisi de en önemli ikinci bilgisi de ne döner süner götün arkadadır. Bunu hiçbir zaman unutmamamız lazım. Yani bu bilgi hayatımızı kurtarabilecek bir bilgi yani. Biri bir azgın bir yani hiçbir zaman kimseye götünü dönme. Götünü sikerler, tamam mı? Benim de motivasyon konuşmam budur. Aha. Biz bir yarrak bulamadık ki abi.
Adım sesi nasıl ya? Çok fazla adım sesi geliyor bana ya. Sizi bilmiyorum ama bir yarrak gibi ad- Bunu yiyebilir miyim acaba? Bak geri aşağı geldi. Göt. Göt yalayan. Ananı sikim ya. Yer ya. Abi biz de bir raşlı çok zeki ya. Niye bu karakteri bana zeki yapmayın yani. Zeki olursa yani çok kötü moralim bozuluyor. Yani zeki yapmanıza gerek yok ya. Bizim beynimiz bize zor yetiyor. E S yapımcıları bunu söylemenizi istiyorum. Lütfen o kadar da şey yapmayın. Karakter normal modda. Aha yukarı çık. Karakter normal modda ama yani çok sikme ihtimali çok yüksek yani. Okey yukarıda orospu çocuğu. Amına koyarım senin. Aşağı in aşağı in. Merhaba. Sen güzel bir bitkisin. Sen uzun bir bitkisin. Uzun penis ilacı bundan yapılıyor. Aa, çok korkunç ya. Çok korkunç ya. Aşırı korkunç. Psikolojim. Hmm. Şuraya bakalım. Anam. Devam et. Bunun hediyeleri nerede lan? Allah Allah. Aha burada burada. Kafa yok ki abi. Oğlum video niye duruyor? Oyun durmasın bile yaparken şunu oyun devam ederken bakmak istedim ya. Heves koymuyorsunuz ki bana. Hiç okumadım ha valla. Suriyeli Mehmet Ağa dönük. Saçım uzamış ya. Köye gideceğim ya. Kestirmek istemiyorum. Yoksa keltoş kafam yanacak. Vallahi keltoş. Aha. Sen tek zeki sen misin oğlum? Biz burada. Biz pusarak burada adam olduk. Çök çök hızlı. Hızlı yapalım. Aa, çök çök çök. Baba pro çök. Aha aha. Buradan da çıksın. Aa, kurtulacağız biz baby. Bu ne? Al şu parayı. Dın dın dın. Gir şuna da girelim. Uf, iki tane mi? Niye iki tane var ya?
O da bir şey vermiyorsa sikerim belanı. Cık, vermiyor. Arkadaşlar durun. Bir iki dakika. Şey valla videonun amına koyduk ya. Biz gelen gelen milletin hepsi aşağıda yani. Bu bizim oturduğumuz ev şey apartmanı, ne diyorlar ya ona, aile apartmanı. Arkadaşlar bu video çekiyorum ama okulun açılmasına bir haftadan bir hafta kalmış. Benim psikolojim bozuk. Yemin ediyorum var ya, rüya görüyorum. Hep okul hakkında rüya görüyorum. Benim psikolojim alt üst oldu. Ben ana bacı da çekerim ya. Çok moralim G G ya. Çok G G. Abi ben bu şimşekte niye korkuyorum lan? Oğlum ben deli olacağım bu şimşek yüzünden ha. Orospular onu yapmış ya, götümüze sokacaklar onu. Hadi ver la. Ayıp etme, bir tane ver la. Son bir tane la. Burada vermezsen oyun senin ananı sik. Bak. Verdi Allah şükür. Yoksa anan elden giderdi ya. Anan elden giderdi. Bu ne? Başlayalım. Ses bir iki bir yapacağım. Aa, indi orospu çocuk. Ben acaba sesi duyayım ya. Yok. Onda o beyin yok. Arkadaşlar kaçmadan önce son bir fake açacağım. Orospu çocuğu gelebilir misin orospu çocuğu? Bekliyorum ben seni burada. Çıkıştım bula çıkışa çıkış. Senin amına koyayım, seni hiç görmedim. Ne kadar çok ne kadar tecrübesiz bir insansın sen. Oğlum ya. Gel amına koyayım, anadan söz mü ya? Gel ya. Aşağıda ne oldu? Benim buldun aşağıda ya. Aşağıda sanki anasını buldu aşağıda. Ben sonra tutarsa var ya oyunu sikeceğim. Kutlanım. Şöyle yapsam bir ana gelecek ya. Arkadaşlar yüzümü görmek istedim ya. Aha. Abi ananı sikeyim. Çok korktum valla. Kendi yüzümden korktum. Psikolojim bozuldu. Arkadaşlar video bu kadardı. İzlediğiniz için izleyenlere ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendi yüzümü koydum. Çığlık atmadı ama ya. Çığlık atmasını çok istiyordum ya. Böyle diye bir çığlık atsaydı yani. Çığlık atmıyordu nedense. Video bu kadar. Bay bay. Durun. Aynen bay bay. Dur.
Bu oyunu A P K indirdim. O yüzden yani ananı o yüzden anlarsınız. Yani öbür hayata giremiyorum. Öbür hayata girmeye çalışacağım. Yani bu A P K'yı yükledim, pişman oldum. Kaliteli A P K'ları yüklemek istiyorum. Bay bay. Videoyu böyle kapatacağım. En sevdiğim yöntem bu. Kesmiyorum. Kesersen tadı kaçıyor. Bay bay.